Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere rutin bir günümde ev işlerini bitirdikten sonra aralarda ne gibi değişik işler yapıyorum ya da nasıl zaman geçiriyorum ve yemekleri nasıl oluşturuyorum, yiyoruz, onları göstereceğim. Umarım keyifle, beğenerek izlersiniz. Pazar kahvaltısı için evdeki ekmekleri, bayat ekmekleri değerlendirebileceğiniz bir ekmek pizzası yaptım kızlar için. Kepek ekmeğini yumurtayla, sütle ıslatıp bekletiyorum. Üzerine bu şekilde domates sosu ve istediğiniz malzemeleri koyabiliyorsunuz. Eşime de patatesli bir omlet hazırladım. Sonrasında biraz denize gittik ve yorgunlukla eve geldim. Ertesi gün güne güzel bir kahvaltıyla başlayacaktım. Çünkü ben hiçbir şey yemedim o gün denizde. Kızlara yine tereyağlı yumurta yapacağım ve kendime yulaflı omlet yapacağım. Siz bana yorumlarda söylemiştiniz. İnternetten de baktım. Yiyebileceğim bir tarif. Yanına da yine her sabahki klasiğim <laughs> bir domates salatalıklı salata yapıyorum. Biz hep Ege tarafında yaşadığımız için hep sakin denizlere alışkın çocuklar. Şimdi Karadeniz'in denizi onlara hem dalgalı hem çok uygun gelmiyor. Ona uyum sağlamaya çalışıyorlar. Yine öyle kendilerince oynuyorlar ama ben yanlarında olmadan suya giremiyorlar. Dolayısıyla ben de gün boyu onlarla aktif bir şekilde <laughs> hareket halinde oluyorum. Dün şişme havuz sipariş ettim. Kapının önünde hafta içi de oyalarım diye. Çok sıcak olacak çünkü önümüzdeki günlerde ve evde çocukları bu sıcakta tutmak, oyalamak gerçekten çok zor. Allah hepimize kolaylık ve sabır versin. Ondan sonra bakalım onu sevecekler mi? Umarım severler. Bu videoda aslında yemeklerden ziyade yemek arkalarını nasıl toparlıyorum ya da yemek pişerkenki boşlukları nasıl değerlendirip arkamı dağıtmadan mutfaktan çıkıyorum onu göstermeye çalışıyorum. Ben ocağa bir şey koyduğumda onun pişene kadarki süresini mutlaka arkamı toplayarak geçiriyorum. Örneğin mutfak dolaplarında bayağı parmak izi olmuştu. Geçen temizlemiştim ama yine günlük böyle arada silmek gerekiyordu. Omletin arka tarafı pişene kadar 2 dakikada 3 dakikamı bile almadı. Hemen o bez geçirdim bu parmak lekesi olan yerlerden. Parladı. Arkamda da bir dağınıklık kalmamış oldu. Hem mutfağı da toparlamış oldum o arada.
Mutfak dağınıkken yemek yediğimde hiç keyif almıyorum. Çünkü benim aklımda hep yemekten sonraki o büyük iş olmuş oluyor. Ama mutfak derli toplu masaya oturursam gerçekten kuş gibi oluyorum ve hiçbir şey gözümde büyümüyor. Öyle bir özelliğim var. Geçen gün tam ütü yapacağım. Böyle tişörtün kollarını ütüledim, yakasını ütüledim. Tam karnın kısmına geldiğimde bir leke gördüm. Muhtemelen eşim yemek yerken önüne dökülmüş. Sonra tekrar yıkadım ve lekeleri nasıl çıkardığımı göstereceğim. Ben bu Kosla'nın oksisini çok kullanıyorum. Lekenin üstüne önce kaynar su döküp bundan döküyorum. Arkası böyle tırtıklı. Bununla da böyle çitiliyorum birazcık ve bekletiyorum. Ama sakın çok bekletmeyin. En fazla 1 saat bekletin. Geçen babamın tişörtünü, koyu renkli tişörtünü biraz fazla bekletmişiz. Rengi açıldı. Ama koyu renklilerde de hiçbir şey olmuyor. Yeter ki az bekletin. Sonra makineye atıyorum ve birazdan göstereceğim nasıl çıktığını. Kayınvalidem runner dikmiş. Onları gösteriyorum burada da. Ve cüzdanımı temizledim. Bunlar da evden gidenler. Ve öğlen geldi. Arada evi toparladım. Belli başlı işlerimi hallettim. Kızların atıştırma saati geldi. Bu aralar sıcakta çok bir şey yemek istemiyorlar. Önceden öğlenleri genelde çorba tarzı şeyler veriyordum. Çorba yerine şimdi bugün pırtık böreği yapayım dedim. Seviyorlar o tarz şeyleri. Hem yumurta vitamini almış olurlar, süt vitamini ve karbonhidrat var içerisinde. Çok kolay, çok pratikti. Böyle yufkaları kestim. Bu harçla karıştırdım. Tavada alt üst ederek pişirdim. Kaşar peyniri yoktu. Olsaydı kaşar da koyacaktım. Yani iki kat yapıp arasına kaşar koyacaktım. Ama bu şekilde de yiyeceklerini düşünüyordum ve gerçekten bayıla bayıla yediler. Genelde hani evde yufka bulunduruyorum. Böyle zamanlarda benim için kurtarıcı oluyor. Bugünkü öğlen yemeğini de bu şekilde yanında ayranla geçiştirmiş olduk. Kısık ateşte ve kapağı kapalı bir şekilde hani biraz uzun sürede pişiriyorum ki içini ala ala pişsin diye. Benim de detokstan sonra çok ciddi bir tatlı ihtiyacım oldu. Hani ne yiyeceğimi de bilemiyordum. Kendime tabii ki fıstık ezmeli, ballı bir ekmek yaptım öğlen yemeği olarak. Böreğin kenarından bir parça tadına baktım. Hani tadını tuzunu anlamak için ilk defa yaptığım bir börekti. Çok lezzetliydi gerçekten. Kendime de şimdi bir de bir yandan soğuk bir kahve yapmak istiyordum. Nescafe bitmişti. Soğuk Türk kahvesi gördüm. Onu denedim. Sütü böyle biraz köpürttüm kavanozda. Üstüne bir bardak Türk kahvesi koydum, hazırlanmış. Ama ben beğenmedim. <laughs> Günün devamında bir market ihtiyaçlarımız vardı. Markete gittik geldik. Dönüşte kızlar dondurma istediler ve dondurmasının bu kadarını yemedi Lila. Bu benim bir sınavımdı. Onu yiyeyim mi yemeyeyim mi? Ama bu kadar tatlı ihtiyacım olduğu bir günde onu yemeyi tercih ettim. Ama onu akşam yemeği yemeyerek dengeliyorum kendi kafamda. En son yediğim şey oydu mesela, dondurmaydı dün. Daha sonrasında hiçbir şey yemedim yatana kadar. Şu an sabah oldu, hala kahvaltı da yapmadım ve gayet iyi durumdayım. Yani su içtim bol bol, kahve içtim az önce. Bugünkü videoyu çok fazla kısaltmışım. <laughs> Her şeyi böyle az az göstermişim. Daha detaylı göstermek istediğim yerler vardı ama olsun, kusuruma bakmayın bu seferlik. Bir dahaki videoları yine bu kadar kısaltmam. Bu arada tişörtü bekletip yıkamıştım ve makineden çıktığı hali herhangi bir leke kalmamış, hiçbir şey kalmadı. Her şey çıktı. Kızlar nugget seviyorlar. Hazır aldığımızda çok güzel yemişlerdi. Ben de sonra onu neden kendim yapmıyorum diye bayağı tarif baktım. Ama herkes farklı yapmış. Hani 3 farklı nugget tarifi gördüm. Açıklamalara yazacağım detaylarını ve ben üçünü birden 3 parça tavuk vardı. Denemek istedim aynı anda nasıl olduğunu, hani tat farklarını algılayabilmek için. Hiç üşenmedim. Böyle şeyleri çok seviyorum. Kızların da o ara bir durgun zamanına denk geldi. Hani oyalanıyorlardı. Dedim ki kaşla göz arasında aradan çıkartayım. Bir tanesinin içinde sadece sarımsak, soğan ve patates var ve tuz var. Birinde yumurta sarısı ve tuz var. Birinde de sadece un ve tuz var. Yani 3 farklı alternatif. Ben sarımsaklı olanı seveceğimi tahmin ediyordum. <laughs> Gerçekten sarımsaklı ve soğanlı olan çok lezzetliydi. Ama diğerleri de çok güzeldi. Diğerleri hazır yediğimiz nuggetların tadına daha yakındı. Ama bu sarımsaklı olan biraz daha böyle içinde çeşnili, lezzetli bir aroma bırakıyordu. Aslında tavuk köftesi diyebiliriz. Yani bence bildiğiniz bu tavuk köftesi gibi bir şey oluyordu. Biraz da galeta unu vardı içinde. Sonra böyle tezgahımı kurdum. <laughs> Bir bir hem una hem yumurtaya hem galeta ununa batırdım. Beni en zorlayan kısmı bu. İşte yumurtadan sonra galeta ununa batırma kısmıydı. Böyle parmaklarıma bulaştı, yumurtaya un bulaştı, karıştı. Yani o kısmı çok karışıktı.
Şimdi kızlar iyice acıktı. O yüzden devamını kızlar uyuyunca hazırlayıp dondurucuya kaldıracağım. Ama her çeşitten birer tane alacağım, kızartacağım. Kızlar muhtemelen içinde soğan olanı çok sevmeyecekler. Diğerinden daha çok kızartacağım ama hepsini tattıracağım. Şimdi merakla üçünün de tadını deneyeceğim birazdan. Size söyleyeceğim yorumlarımı. Hemen kızartıyorum. Airfryer konusunda çok ortada kalmış. Hani alanlar evet çok sık kullanmıyorlar ama memnunlar, almayanlar da almadıklarından memnunlar. Ben şu an için almama kararı aldım ama airfryer'im olsaydı bunu muhtemelen onda pişirirdim. Fırında pişireceğim diyeceğim ama 4 tane yiyorlar zaten. Hani 4 tane için fırın çalıştırmaya değer mi bilmiyorum. Ama bir dahakini fırında yaparım. Ben biliyordum hangisini daha çok beğeneceğimi en başından beri. Kesinlikle içine soğan, patates ve sarımsak koyduğum müthiş lezzetli olmuş. Gerçekten bu olan çok beğendim. Yani ben bilmiyorum, bunu da yiyebilir çocuklar. Çünkü belli olmuyor. Sadece çok güzel bir lezzet var. Ben şimdi onlara yedireceğim bunları. İnşallah bunu da yerlerse bundan sonra tavuğu bu şekilde hazırlarım. İçine en azından böyle faydalı bir şeyler de eklemiş olurum. Nuggetları bence hiç almayın hazır. Kendiniz vaktiniz olursa mutlaka deneyin. Ben şimdi bunları bu şekilde bir paket nugget'tan o kadar çok nugget çıkıyor ki ben bunları dondurucuya koyacağım. Zaten bir işte 5-10 tane yemiyor çocuklarım benim. Çok uzun bir süre beni götürür bunlar. Hatta köy tavuğuyla da yapmayı çok istiyorum. Eğer pazardan köy tavuğu bulabilirsem bunun tavuğunun yerine köy tavuğu koyup gerçekten daha da sağlıklı bir nugget yapacağım çocuklar için. Öyle. O yüzden bunu çok yapmayı istiyordum. Umarım sizin için de bir fikir olmuştur, faydalı olmuştur. Diğer ikisi de çok güzel. Hani ama daha yavan. Yani sadece içinde un olan da güzel, sadece yumurta olan da güzel. Sırf tavuk tadı alıyorsun ama diğerinden bir lezzet alıyorum. Çok fazla tarif var. Ben 3 tanesini, genelde en çok böyle tarif edilen 3 tanesini not ettim ve 3'ünü ayrı ayrı sizin için denedim belli parçalarda. Ölçülerini kafama göre koydum. Ölçüleri tamamen göz kararı koydum. O yüzden öyle. Kızlar yemeklerini yerken ben de nuggetları tamamladım. Hepsini şekillendirip dondurucuya yerleştirdim. Videonun sonu gelmiş. Vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İnşallah yarın tekrar görüşmek üzere.
Ben şimdi geliyorum.
Hoşça kalın.
Gerçekten işim gücüm bitti.